Değerli izleyicilerimiz, tatil yörelerinde fiyatların çıldırdığı artık açık bir şekilde ortada. Yani çoluk çocuğunuzla beraber gittiğinizde orada kazıklanmamanız, özür diliyorum bu cümleyi, bu kelimeyi kullandığım için, kazıklanmamanız mümkün değil. Şimdi bununla ilgili olarak İbrahim Tatlıses bir açıklama yapmış. Şimdi İbrahim Tatlıses bir tweet atıyor. Diyor ki, lahmacun Bodrum'da on beş T L'dir. Yiyene de yemeyene de teşekkürler. Bayiler satmazsa bayilere de lahmacun göndermeyeceğim. Durum budur ve bundan ibarettir. on T L'ye lahmacun mu olur? Bu nasıl çarşı, bu nasıl pazar diyor. Şimdi İbrahim Tatlıses. Öncelikle Allah şifa versin diyelim. Şimdi İbrahim Tatlıses bunu söylüyor ama Bodrum'da ve çevresinde vatandaşın nasıl kazıklandığını, nasıl dolandırıldığını, nasıl soyup soğana çevrildiğini söylemiyor. Lahmacunun derdine düşmüş. Güzel, on beş lira olsun, tamam. doksan dokuz liraya da lahmacun satanlar var. yetmiş liraya kolayı satanlar var. Evet, gazlı içecekleri yetmiş liraya satan yerler var. üç top dondurma, külaha konulan üç top dondurmayı doksan liraya satanlar var. Otellerde geçen yıl iki yüz elli üç yüz lira geceliği olan otelin bin beş yüz lira oldu, olan yerleri de var. Maske mesafe denetiminin olmadığı da gerçek. Hiç kimse bunları bahsetmiyor. Hiçbir yetkili, bu İbrahim Tatlıses'in sorunu değil yani bunları anlatmak ama lahmacunu duyunca tweet atıyor. Kendisine saygı duyuyoruz. Eyvallah. Ama hiçbir yetkili, hiçbir sanatçı çıkıp ya bu fiyatlar niye böyle demiyor. Onu da geçtik. Bütün turizm bölgelerimiz cayır cayır yanıyor. İçerimiz yanıyor, ciğerimiz yanıyor. İnsanlar hayatlarını kaybediyor. İnsanlar, canlılar, ormanlar yok oluyor. Bu sanatçı tayfasının bir kısmı, hepsi değil, hala eğlence yerlerinden story, hikaye paylaşıyorlar. Şimdi böyle bir toplum kazıklanıyor, kimseden ses çıkmıyor. Ormanlarımız yanıyor, canımız, ciğerimiz yanıyor, kimseden ses çıkmıyor. Lahmacunun fiyatına işte zam geldi, o geldi, bu geldi, birilerinin sesi çıkıyor. Geçtiğimiz günlerde sunucu Ece Erken ve eşini on dokuz bin iki yüz elli lira hesap getirdiler, ödediler, ona rağmen dayak yediler. İşletmeciler on dokuz bin iki yüz elli liraya itiraz ettiler diye. iki bin beş yüz lira fix menüyle gittiler, on dokuz bin iki yüz elli lira hesap ödediler. İddialar bu yönde.
Medyaya yansıdı, oraya yansıdı, buraya yansıdı. Hangi sanatçı, hangi siyasetçi, hangi belediye başkanı Bodrum'da ve çevresinde vatandaşı kazıklıyorlar diye bir tane tweet attı, açıklama yaptı. Arkadaşlar, soygun var. Gurbetçilerimiz akın akın Türkiye'ye gidiyor. Her biri binlerce euro para harcıyor. Ülke kalkınsın, ülke esnafına katkı olsun. Başka yere gideceğime benim vatandaşım kazansın diyor. Almanya'dan, Fransa'dan, Hollanda'dan, İsveç, İsviçre, Amerika Birleşik Devletleri, Avustralya'ya kadar. Ama soygun var tatil yörelerinde. Bodrum'da, Marmaris'te, Fethiye'de, Antalya'da, her yerde. Hiç kimsenin sesi çıkmıyor. Bu sanatçı tayf, tırnak içerisinde sanatçı, şarkıcı, türkücü, zurnacı bir kısmı. Hepsi için söylemiyorum. Gerçek sanatçılara asla lafım yok. Hala utanmadan, sıkılmadan eğlence yerinden, beach yerinden danslı, göbekli şeyler paylaşıyorlar. Hiç mi utanmıyorsunuz siz be? He? Tabii belli, havadan para geliyor. Şimdi bakın, geçen bir magazin haberinde izledim. Böyle bir ülke değiliz biz. Bakın bu kadar zengin bir ülke değiliz. Ebru Gündeş'in bir tatil yöresinde çıktı işletmede kişi başı kişi başı ne kadar biliyor musunuz? on bin lira. on bin lira. bin euro. Şimdi diyeceksiniz ki parası olan gider kardeşim. Tamam, parası olan gider. Peki on bin lira verilen bir ülkede değerli izleyicilerimiz, bu parayı kazananlar ne kadar vergi veriyor? Hadi buyurun cevabını siz verin. üç yüz kişi geliyor. üç yüz çarpı on bin. üç milyon lira para. Ne kadar vergi veriliyor? Ya da ne kadar denetleniyoruz? Lütfen. on bin lira kişi başı. Kusura bakmayın. Asgari ücretin iki bin sekiz yüz yirmi beş lira olduğu bir ülkede on bin lirayı konuşurum ben. Büyük para. Benim için de büyük para. Yanlış anlamayın. Kıskançlık falan değil. Allah olana daha çok versin.
Sanatçı tayfasına bu kadar taviz verenlere yazıklar olsun. Bodrum yanıyor, Marmaris yanıyor. Birileri saçını tarıyor. Anladınız siz. Herkes kendi derdine düşmüş. Bu millet, bu yangın, bu ülkenin e, kendi ağacı, fidanı hiç kimsenin umurunda değil. Bodrum'da sahiller işgal edilmiş vaziyette. Hiç kimsenin sesi çıkmıyor. Havlunuzu alın gidin bakalım siz orada denize girebileceğiniz yer bulabilecek misiniz? Giriyorsun işletme, işletme, beach işletmesi, bilmem ne işletmesi diyorlar. Giriş paralı. Orada kişi başı beş yüz altı yüz liradan çıkma şansınız yok. Halk plajı kaç metrekare yer var? Gidin bakın şu kadar yer bırakmışlar Bodrum'da. Ülke sahipsiz. Vurguncuların elinde. Gurbetçiyi kazıklıyorlar. Vatandaşı, turisti kazıklıyorlar. Sonra da turizm, turizm diye ağlıyorlar. Bu adam bir daha gelir mi? Bile bile, göz göre göre kazıklıyorsun. Gelir mi bir daha? Sonra da ağlıyorsun, turist gelmiyor. Beter olun böyle yapanlara derim ben. Hiçbiri, hiçbir yetkili, hiçbir yetkili amir hiçbir şey yapmıyor. Fiyatları sorgulamıyor. Burayı niye kapatmışsınız demiyor. Sabah plaj, akşam da restoran yapıyorlar. Vatandaşı gariban, cebinde para olmayan adam o sahile ayak basamaz. Öldürürler. Ağzını burnunu kırarlar. Hadi yiyorsa deneyin. Gidin oraya bir masa sandalye atın bakalım akşamları o masa sandalyelerin yanına. Ne diyecekler size? Türkiye'de sahiller kanunu açık diyor ki vatandaşın sahile gitmesi engellenemez diyor. Kapatmış adamlar. Hadi masa sandalyemi koyacağım ben oraya bak neler olacak. Her şey lafta arkadaşlar. Her şey lafta. Parası olan gidiyor giriyor. Parası olmayan da çoluk çocuğuyla beraber uzaktan böyle izliyor. Yazık günah. Fiyatlar son bir yıl içerisinde yüzde iki yüz arttı. Oteller, restoranlar, bu plajlar bilmem neler. Hiç kimsenin sesi çıkıyor mu? Duydunuz mu? Hiç sosyal medyada bizden başka konuşan bir kişi var mı? Yok. Gariban halkı düşünen yok. Birileri vur patlasın, çal oynasın yapıyor. Ama vicdanlı olanlar, bizim gibi insanlar rahatsız oluyor. Sizin gibi insanlar rahatsız oluyor. Parası olmayan ne yapacak merak ediyorum. Mesela gittiniz çoluk çocuğunuzla beraber, paranız yok. Para yok.
Ne olacak? Birileri orada yatıyor plajda, güneşleniyor, çoluk çocuğu denize giriyor, serinliyor. Siz çoluk çocuğunuzla beraber geçtiniz oradan. Girmek istemeyecek mi senin çoluk çocuğun? Ama senin cebinde para olmadığı için o denize giremezsin. O plaja giremezsin. Oraya uzanamazsın. Havlunu bile atamazsın. Atamazsın. Çünkü karışan yok, eden yok. Böyle bir durum var. Ne diyelim? İnşallah birileri bizi duyuyor ve görüyordur. Biraz, yani çok değil biraz inşallah vicdana gelirler, denetlerler buraları. Korona var diyorlar. Hiç kimse maske takmıyor, denetim yok. Denetim yok. Denetim yok. İzliyorsunuz görüntüleri. Kaç kişide maske var? Hangi restorana girerken maske soruyorlar? Dünyanın dört bir yanından turistler geliyor. Bu görüntüler Bodrum'dan yeni çektik. Ben kendim çektim bu görüntüleri. Dünyanın dört bir yanından turist geliyor. Her model var. Hani korona tedbiri? Nerede maske? Kaç kişide maske var? Saysanıza bakalım. Allah aşkına lütfen şu görüntülere bir bakın. Denetim var mı? Plajlar kapa- kapatılmış. Plajlar işgal edilmiş. Yıllardır böyle. Hiç kimse gidip soruyor mu? Siz buraya ne yapıyorsunuz diyor mu? İşgaliye adı altında bir para ödüyorlar. Sonra orası sizin oluyor. İşletiyorlar. Hiç kimse rahatsız olmuyor. Ya ne kadar komedi değil mi? Bu aynı olay Almanya'da olsa ne olur? Düşünsenize bakalım. Fransa'da, Hollanda'da, İsviçre'de olsa ne olur acaba? Turizm kalkınsın. Turizmle sektöründeki insanlar para kazansın. Tamam, buna bir şey demiyoruz ki. Ama bu ne ayarsızlık ya? Bu ne işgal hali ya? İşgal edilmiş kardeşim bizim turizm noktalarımız. İşgal edilmiş. Cebinde parası olmayan gariban vatandaşın çoluk çocuğu bu denize giremez bile. O suya elini bile dokunduramaz, biliyor musunuz? Çünkü her yere bu plajlar işletmelere vermişler arkadaşlar. Giremezsin. İmkansız. Giremezsin. Gündüz plaj, akşamda restoran yapmışlar. Bodrum'un her yeri böyle. Hiç kimsenin sesi çıkmıyor ama. Rahatsız değiller. Niye? İşgaliye adı altında birileri para alıyorlar. Bilemem. Ben gördüğüm manzarayı anlatıyorum size. Ben çoluk çocuğumla beraber gittiğimde eğer benim cebimde para yoksa ben oraya oturamıyorum. Ya da o sahilde yürüyemiyorum. Ya da masamı sandalyemi, bu açılır kapanır masa sandalyeler var ya, onu getirip oraya koyamıyorum. Hadi koysanıza bir bakayım göreyim. Hiç kimse bana öyle gazel okumasın. İşte gerçekler bunlar.
Yazık günah. Bu millet birilerine peşkeş çekilmiş kardeşim. Kusura bakmayın. Gerçek bu. Lütfen bu konuyla ilgili görüşlerinizi bize yazın. Şu görüntüleri görüyorsunuz değil mi? Hani denetim, hani maske, hani plaj, hiçbir şey yok ortada. Birilerinin keyfe keder takıldığı bir yer haline gelmiş. Yazık, günah. Parası olmayan tatil yöresine gidemesin düşüncesi. Yine birileri diyebilir ya sen parası yoksa gitmesin. Kardeşim yazık değil mi parası olmayan denize girmesin mi çoluk çocuğuyla beraber? Gidip orada bir bardak çay içmesin mi? Bir kola içmesin mi? Yazık değil mi o insana? Senin çoluk çocuğun ya da senin canın istediğinde paran var diye gidiyorsun. Öbürünün senden ne farkı var? Birileri işgal etmiş diyorum. Ben kötü bir şey anlatmıyorum ki. Senin hakkını da koruyorum ben. İtiraz edenler olabilecektir. Ama ben sonuna kadar şunu söylüyorum. Bizim turizm noktalarımız işgal altında. Sayın Turizm Bakanımız Sayın Ersoy'un önce bunu çözmesi lazım. Kendi vatandaşın denize giremiyor. Cebinde para olan dünyanın öbür ucundan gelen yabancı giriyor. Senin vatandaşın giremedikten sonra ne kıymeti var? Birisi üç lira para kazanacak diye. Bir düşünün bakalım ya. Senin gariban vatandaşın giremiyor ya. Ayağını suya sokamıyor be bu sıcak günde. Yazık değil mi? Ama dünyanın öbür ucundan gelen parası olan giriyor. O da insan. Onu da sakın ben ayırmıyorum. Ama bu öyle mi olmalı? E, turizm bu mu? Lütfen bu konuyla ilgili değerli izleyicilerimiz görüşlerinizi yazın. Rica ediyorum, istirham ediyorum. Ya da ben mi yanlış bakıyorum olaylara? Sizden hasreten rica ediyorum. Lütfen bu konuyla ilgili görüşlerinizi bize aktarın.